Süzülüyorum. Bugün de süzülerek geldim. Evet, bugün gelmiş geçmiş en kötü tırnak tasarımlarına bakacağız. Nail art kokuyor bugün. Videoya başlamadan önce like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. O zaman ladies and gentlemen'a yürü hadi. Evet, bu göz yapıyormuş tırnağı. Çok güzel. Biraz ürkütücü oldu ama güzel gidiyor. Evet. Kız bununla ne uğraşılır ya. Hele tuvalete nasıl gidecek o pirtik içinde kalmayacak mı onun hele kaşı gözü bir. O arada kalmayacak mı şeytanesi? Ha? E, ı. Olur da kaldı diyelim. Ha? Belki çok enteresan şeyler yapıyor. Kalır kız onun içinde, hiç steril değil bu. Hiç steril değil. Ha, arkadaki kızın gözlerini mi baz aldınız? Aynı. Birebir oldu. Baksana. Ay çok güzel bakıyor. Anlamlı. Şuna bak. Kenafir gözü. Arkadan daha topla kaldırıyor. Kız onunla uğraşır mıyım ben be? Evet diyor. Tırnağa gittim diyor. Gidiyorum yaptırıyorum diyor. Bakın diyor neler yaptıracağım diyor. Oha, ebesinin nikahı. O ne lan öyle? Kız organ ameliyatı yap. Organ ameliyatı yaparsın ama. Bütün organların ameliyatını yaparsın. Götün kalkar. Bu ne? Her, her parmağın neşter edasında. Şuraya bak. Evet. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Ne yapıyor bu? Ha. Altta yazdı. Ama ben anladım mı? Hayır. Tiyatro perdesi gibi bir şey bu. Ha, bale. Ay kız bale yapıyor. Ha, ha tek parmağına yaptı. Hepsine yapmak zulüm şov gibi olur. O ne kız öyle su, su, kuğu gölü balesi, su gölü balesi değil. Ku Ama neyse ne, baleyse bale be. Evet, tuvalet kağıdı. Tuvalet kağıdı tırnağını yapacaksın. Ha. Evet, ilk önce diyor tuvalet kağıdını hazırlıyorum diyor. Ha, ondan öyle tırnak yapıyorsun. Tutkalla. Kız etin, etinin tipine bak, bir manikür yapsaydın. Bir de a, o ne zımpara tutsaydın aşko. Ama bir manikür şarttı o parmağı ha, haberin olsun. Vallahi şarttı. Ay ne çirkin oldu o be öyle. E Ha, bu ne yapıyor? Ha, Shrek. E, tamam. Güzel gidiyorsun. Güzel. Harika. Güzel. Ulan bunu tamam buraya yapıyorsun da bunun orijinali için bekleyenler gerçekten var gerçi. Ben iki buçuk saat tırnakta popo erittiğimi biliyorum yani. Ya artık oturduğum yerin logosu çıkıyordu yani popomdan. Evet, çok güzel. Bu ne yapıyor? Değişik bir tırnak yapacak demek ki, belli ki. Bir garip garip bir başlangıçlar. Bu ne? Nargile mi o? Seni Allah töretmesin. Gerçekten nargile yaptı. Ha, bu büyük ihtimal şeyde işte. Suudi Arabistan'da falan. İşte bu. Arabik bölgelerimizden. Nargile. Yani nargile nail art'ı yaptırmayan da ne bileyim yani. Ben de yaptırdım bin dokuz yüz doksan bir yılında. Hakkari'de. Yani benim için de ilginç bir deneyimdi. Güzel oldu. Bir kızın en ulvi görevidir yaptırmak. Evet. Çipten yapıyorlar ya. Okutuyor musun bir de onu aşkım? Ya şaka gibi bunlar ya. Bir de onu oraya öyle yaptı. Heh, okutuyormuş gerçekten. Aa, harbiden de çekiyormuş. E tamam, onda kullandın, onda aldın, bitti, sonra ne yapacaksın? Her sürekli senin nail artında tırnak sana, ay banka sana kart mı gönderecek? Bu da var yani. Ha, onlar suda şişiyordu değil mi? Evet bak şişirtti. Ha, şimdi onları şey yapacak. E tamam, normalde bunlar şişiyor. Törpülüyorsun. Ha, sonra şişmeyecek değil mi bunlar üzerine cilayı milayı çektiğinde? Şişiyorsa bu kız elini yıkadığında ne bok yiyecek? Aman alan memnun satan memnun. Sana ne be asla. El alemin derdi seni mi gerdi Allah Allah. Evet. Hello Zite. Herhalde. Bilmiyorum. Ama şeye de benzedi. Bu Pokemon'daki şey var ya. Kedi. Miyav. Evet ona benzedi. Oymuş zaten. Ha, onu diyor göbeğiyle diyor. Bumbiyle oynayabilirsiniz de diyor canınız sıkıldığında diyor. Yani özgürlüğü işte kısıtlayan şeyler bunlar. Şu tırnağı, ayak tırnaklarına ama mümkün değil kullanamam. Kız nasıl yürüyorsun öyle? Aa bak bu güzel olmuş ama daha başarılı olabilirdi. Ama güzel yani. Bu ne abi? Bu ama çok güzel sırtı kaşır. Testere gibi şuna bak. Vallahi. Hmm, dişini fırçalamayanlara işte mesaj bu.
Onu gördüm ama o diş fırçasını görmüştük sanki ya. Onu hatırlıyorum. Evet, yumurtalar, bütün yumurtalar toplandık. Ay dişlere bak ya. Bunu da gördük. Bunu da hatırlıyorum. Çirkin bir şey bu yani. Abi bir insan öyle bir nail art niye yaptırır kendine diyeceğim de yaptırıyorlar yani. Neler yaptırıyorlar. Evet. Bu, bu da bana pek bir sıkıcı bir meyve geliyor bana ya. Ne bileyim bir. Pek bir sıkıcı. Evet, kurutuyoruz diyor. Gittikçe diyor boyuyoruz diyor. Rengini veriyoruz diyor. Aa diyor yaptık diyor. Bakın diyor. Üst üste koyabiliyorsunuz diyor. Böyle şeyler yapılabiliyor diyor. Anam yarabbi neler şey yapıyorlar ya. Evet. Tampon. Allah sizi kahretsin. Komik miydi bu şimdi? Şaka olsun diye yapmışlar. <laughs> Özel hayat diye bir şey kalmadı insanlarda. Evet, güzel. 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 Ellerini hiç böyle çıkar. Sökmeyin, kalsın böyle. Kalsın böyle. Böyle mi? Aa, harbiden böyle bırakmışlar. Ay siz ne süper zekalısınız ya. Ay inanamıyorum. Salaklar bak bir de neler yapıyorlar orada. Ay bu çok çirkin bir küpe bu. Bu ne bu? Yani kulaklara bak. Aa bu güzel. Bu güzel olmuş lan. Tatlı yani. Yalan değil. Bak şimdi Yiğit öldü. Bu ne? Yastık mı bu? Yastık gibi. Bu da kaşırama. Ay bu ne? Bununla hiçbir şey yapılmaz. Günlük hayat sıfır. Bu adamın özgürlüğünü alır. Ay çok güzel ya. Bütün bıyıklar toplandık toplandık. Sorduk neden yıprandık. Evet. Harika. Evet bu bayağı tırnağı falan, ay parmağı falan da girmiş. Bu ne böyle? Evet, deniz kızı çatal bıçak takımı karaca seti. Bu ne? Evet, çok güzel. Star diyor. Yıldız diyor. Evet diyor. Bunların bazıları da baksana o şeyleri çok çirkin dökülüyor. Şunlar çok katı duruyor. Çok çirkin duruyor ya. Abi çok uzun bunlar ya. Nasıl kullanıyorsunuz? Nasıl, hayretler içerisindeyim. Orada ters bir hareket oldu. O tırnak geri gitti. Koptu o tırnak. O tırnağın acısı nasıldır? Ben bilirim bilirim. Nasıl dayanıyorsunuz ya? Orta parmağım benim biliyorsunuz kaldı. Ağzıma tükürüldü yani. Ben hayatımda böyle bir acı yaşamadım. Siz nasıl bunlara dayanabiliyorsunuz? Bu şeyleri hayretler içerisindeyim. Al bu da gitmiş oyuncak Barbie bebeği gitmiş de yapıştırmış şeyini, tırnağını.
Ama işte sırf deneyim kullanıyorlar işte. Kullanan insanlar da var. Ne diyelim işte insanların tercihlerini sabahtan beri konuştuk konuştuk laf ettik ettik ama bizi ilgilendirmez. İlgilendirmez yani. Bu da peynir işte. Yok yap bozmuş pardon. Güzel bak bu mantıklı işte ama bu da bir garip bir tırnak. Ne bileyim benim bu tırnağı yiyesim gelir ya. Yemek isterim yani. Evet o parçaları falan. Ben obsesif bir insanım. Her yer orantılı mora her şey olacak bende. Yerim ben bunları. Ay ne yerim ama. Biliyorsunuz ben önceden çok güzel tırnak yiyordum. Başarılıydım bu konuda. Ama olay etlere sıçrayınca dedim tamam Aslı bir dur. Stop. Bunun gitti o koca şeyi tırnağına mı takacaksın sen? Vay babam vay. Onu harbiden tırnağına mı takacaksın? Ay bir de unicorn sıçıyor bir de. Evet hem koca şeyi tırnağına taktı hem de bu şey sıçıyor abi. Evet. Kakası var. Kakalı hem de bir de. Ay gider ayak unicorn kakasına şahit olduk bir de ya. Neyse. Evet arkadaşlar umuyorum keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.